Arkadaşlar, Bilgi Faytonu kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Bu videomuzun konusu, çok sevdiğimiz ve merak ettiğimiz otomobil markalarının yaranma tarihi ve yüz yılı aşkın süredir otomobil üreten yirmi otomobil markası. Hazırsanız videoya başlayalım. Her otomobil markasının bir geçmişi var aslında. İşte dünyanın en eski otomobil markaları ve şirketleri. İlk sırada bin sekiz yüz on yılında işe başlamış Peugeot var. Peugeot bin sekiz yüz on yılında kahve değirmeni üretimiyle işe başladı. Daha sonra Peugeot'un işi tuz ve biber endüstrisine doğru genişledi, ardından daha sofistike teknolojilerin üretimi geldi. Çeşitlendirilmiş üretici bisikletlere geçti ve bu böyle devam etti. Armand Peugeot bin sekiz yüz doksan altı yılında Société Anonyme des Automobiles Peugeot'u kurdu. Bu otomobil şirketi bugün hala varlığını sürdürmektedir ve on dokuzuncu yüzyılın sonundan itibaren durdurulamaz bir büyüme göstermiştir. yirminci yüzyılın yetmişli yıllarında Peugeot o kadar büyüdü ki diğer üreticileri satın almaya başladı, Citroën, Chrysler'in Avrupa bölümü ve Opel. Ancak bu durum sorunsuz değildi. P S A grubu iflasın eşiğindeydi ve ancak iki bin on dört yılında çöküşten kurtuldu. İkinci sırada enteresan olsa da Tatra var. Tatra sadece Slovakya'da bir dağ değil, aynı zamanda bir Çek otomobil üretim şirketidir. Tatra, bin sekiz yüz elli yılında at arabası üretimine başladı, bin sekiz yüz seksen iki yılında ise daha önemli demiryolu araçlarının üretimine başladı. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Tatra ilk otomobilini üretti. Bu deneyim başarılı oldu ve o zamandan beri Tatra yüz yirmi yılı aşkın bir süredir otomobil teknolojisi üretiyor. Doğru, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Tatra'nın binek otomobil üretimini aşamalı olarak durdurduğunu, ancak sivil ve askeri kamyonların hala üretimde olduğunu ve hatta Dakar Rallisi'ne katıldığını açıklığa kavuşturmaya değer. Üçüncü sırada Opel var. Adam Opel şirketini yirmi bir Ocak bin sekiz yüz altmış ikide Rüsselsheim'da kurdu. İşe dikiş makineleriyle başladı, ancak kısa süre sonra bisiklet işine girdi. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında oğulları Opel Otomobil G M B H şirketini kurdu. Opel bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında General Motors'un bir parçası oldu. Opel modelleri, pazara bağlı olarak uluslararası Vauxhall, İngiltere, Holden, Avustralya, Chevrolet, Latin Amerika veya Saturn, Kuzey Amerika markaları altında satılmaktadır. Dördüncü sırada Mitsubishi var. Mitsubishi Holding'i, üç elmas anlamına gelen Japonca, Mitsu ve Hishi kelimelerinden gelmektedir. bin sekiz yüz yetmiş yılında kurulmuştur. Dökümcülük ve gemicilik kökenli olan şirkete daha sonra maden madenciliği ve bankacılık da eklenmiştir. Bir otomobil üreticisi olarak Mitsubishi, bin dokuz yüz on yedi yılında Ford T'nin bir kopyası olan Mitsubishi Model A'nın üretimine başlamasıyla çıkış yaptı. Beşinci sırada bisikletçilerin kurduğu bir marka. Soyadları Lorin ve Clement'tı. İki genç adam bin sekiz yüz doksan beş yılında Lorin ve Clement bisiklet şirketini kurdu.
Kısa süre sonra Mila'da Boleslav'da küçük bir fabrika kuruldu. Kısa bir süre motosiklet denedikten sonra, iki Winslows nihayet otomobil endüstrisine geçerek bin dokuz yüz beş yılında ilk Voiturette, Tip A modelini yarattı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Skoda, uzun süredir kendisine karşı kin besleyen Volkswagen tarafından hızla devralındı. altıncı sıra ve Renault. Resmi olarak Renault'un tarihi bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Société Renault Frères adlı bir limited şirketin kurulmasıyla başladı. Kurucular Louis, Marcel ve Fernand Renault kardeşlerdi. Şirketin doğuşunun daha romantik bir versiyonu bizi bin sekiz yüz doksan sekiz Noel arifesine götürüyor. O sırada Louis, kendi el yapımı yanan arabasıyla Paris sokaklarında dolaşıyordu. Arabayı sürerken sonradan görme zenginlerden on iki sipariş aldı. Aynı gün, model kendi adını aldı Model A ve böylece başladı. yedinci sırada tam adı ile, Fabbrica Italiana Automobili Torino, Torino İtalyan Otomobil Fabrikası, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur. Başlangıçta dokuz kişi çalışıyordu. Ne yazık ki, bir kurucu dışında tüm isimleri unutuldu. Giovanni Agnelli yaddaşlarda kaldı. Fiat seri üretime bin dokuz yüz on iki yılında Zero, daha sonra Voiturette olarak Yen adlı küçük bir otomobilin üretimine başlamasıyla girdi, tarafından üretildi. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Avrupa'da Fiat eksi yüz yirmi dört yılın en iyi otomobili olarak kabul edildi. Yetiştik en merak edilen markalardan biri olan Mercedes'e, sekizinci sıra. Bir marka olarak Mercedes-Benz, bin dokuz yüz yirmi altı yılında Benz ve Daimler'in birleşmesiyle kurulmuştur, ancak gelişimin kökenleri çok daha eskiye dayanmaktadır. Markanın geçmişi bin sekiz yüz seksen altı yılında Carl Benz tarafından kurulan Benz Patent Motorlu Otomobil Şirketi'ne ve bin sekiz yüz doksan ila bin dokuz yüz yirmi altı yılları arasında faaliyet gösteren Daimler Motoren Gesellschaft'a dayanmaktadır. İlginç bir şekilde, Daimler Mercedes markası altında satılan Daimler Motoren otomobilleri resmi birleşmeden daha önce, bin dokuz yüz yılından itibaren satılmaya başlanmıştır. Amerikalı üretici Cadillac bin dokuz yüz iki yılında kurulmuştur. Adı Detroit şehrinin kurucusunun soyadından gelmektedir, Antoine Laumet de Lamothe de Cadillac. Şirket bin dokuz yüz onlardan beri General Motors'a aittir. Bu durumda, ironik bir şekilde, şirket, diğerlerinin yanı sıra, Henry Ford ve Henry Leland tarafından lüks otomobil üreticisi, Detroit Automobile Company olarak kurulmuştur. Ancak bin dokuz yüz dokuz yılında Ford şirketi G M'ye sattı. Sırada Ford var. Bu, Henry Ford'un ikinci şirketiydi. İlk modeller alfabetik olarak harflerle işaretlenmişti. bin dokuz yüz sekiz yılında, ünlü Model T'nin üretimine başlandı. Başlangıçta elle monte edilirken, beş yıllık bir süre içinde bir üretim montaj hattı tasarlandı. bin dokuz yüz on üçten itibaren montaj hattı devreye sokuldu. Bugün Ford grubu Amerika'nın en büyük üç üreticisinden biri olmakla birlikte Avrupa'da ve dünya çapında da çok başarılıdır.
Ford, gezegendeki en büyük üç otomobil üreticisinden biridir. on birinci sırada Buick otomobilleri var. Buick bin dokuz yüz üç yılında David Dunbar Buick adında bir beyefendi tarafından Michigan'da kuruldu. Şirket bin dokuz yüz dört gibi erken bir tarihte, bin dokuz yüz dokuzda General Motors'u kuran William Durant tarafından devralındı. Buick o zamandan beri G M grubunun bir parçasıdır. on ikinci sırada çok insanın arzusu olan Rolls-Royce vardır. En prestijli otomobil markalarından biri bin dokuz yüz altı yılında Henry Royce ve Charles Stewart Rolls'un birleşmesiyle yaratıldı. Aynı yıl Silver Ghost modeli Londra'daki Olympia Otomobil Fuarı'nda tanıtıldı ve markanın ünlenmesini sağladı. on üçüncü sırada esrarengiz Bugatti yer almaktadır. Bugatti markası resmi olarak bin dokuz yüz dokuz yılında Molesme'de, Fransa'da kuruldu, ancak Ettore Bugatti ilk otomobilini bin dokuz yüz sekiz yılında tasarladı ve bu bir Bugatti Type on idi. Sıra on dört, sevilen daha bir otomobil olan Audi var. Latince öğrenmiş olan herkes Audi isminin nereden geldiğini bilir. Kelime, duymak ya da dinlemek anlamına gelmektedir. Markanın kurucusu August Horch, bin dokuz yüz dokuz yılında yeni şirketi kurarken isminin Latince formunu kullanmıştır. Daha önce ilk otomobil şirketi olan August Horch, günümüze kadar aşağı yukarı değişmeden kalan en uzun soluklu üretim otomobili olarak kabul edilmektedir. on altıncı sıra merak uyandırıcı Alfa Romeo, bin dokuz yüz on yılında Milano'da, Anonima Lombarda Fabrika Otomobili, Alfa olarak kuruldu. Alfa Romeo, ismi Birinci Dünya Savaşı sırasında, Alfa'nın Società Anonima I N G, Nicola Romeo e Co. ile birleşmesinden sonra ortaya çıktı. Ancak şirket kısa süre sonra kamulaştırıldı. Otomobil üreticisi bin dokuz yüz seksenlere kadar tekrar özelleştirilmiş ve Fiat Group'a geçmiştir. Sıra on yedi, Cadillac ve Buick'in yanında General Motors'un yüz yılı aşkın bir geçmişe sahip üçüncü bir ayağı bulunmaktadır, Chevrolet. bin dokuz yüz on bir yılında Louis Chevrolet ve William Durant tarafından kurulan şirketin merkezi halen Detroit'tedir. Chevy, yirminci yüzyılın en çok satan markası olarak kabul edilmektedir. on sekizinci sırada, İngiliz Aston Martin şirketi bin dokuz yüz on üç yılında Bamford ve Martin Limited olarak doğdu. Kurucuları Robert Bamford ve Lionel Martin'di. Şirketin adı bin dokuz yüz on dört yılında Aston Martin olarak değiştirildi. Sebep, Lionel Martin arabalarından biriyle Aston Hill Climb yarışmasını kazandı. Sıra on dokuz, Alfieri Maserati şirketi bin dokuz yüz on dört yılında Bologna'da kurdu ve maskotu olarak Kuzey İtalya'nın Bologna kentindeki Piazza Maggiore'yi süsleyen Neptün heykelinin üç dişli mızrağını aldı. Her zaman lüks ve sportifliğe odaklanan Maserati, bin dokuz yüz altmışlarda battı ve ekonomik felaket nedeniyle Citroen tarafından devralındı. Geldik muhteşem B M W'ye, sıranı şahane şekilde B M W kapatıyor. B M W'nin kuruluş tarihi yedi Mart bin dokuz yüz on altı'dır. Ancak o tarihte üretici, Bayerische Motoren Werke değil, şirket uçak motoru üretimiyle uğraştığı için, Bayerische Flugzeugwerke, B F W olarak kurulmuştu.
Dolayısıyla bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ortaya çıkan meşhur pervane amblemi de buradan gelmektedir. Anlaşılmaz, B F W, kulağa modern bir Çinli üretici gibi geliyor, yerine tanıdık, B M W, adı nihayet bin dokuz yüz yirmi ikide kullanılmaya başlandı. Ancak resmi olarak B M W yüz üçüncü yılını iki bin on dokuz ilkbaharının başlarında kutladı. Mutlu yıllar, B F W yani B M W.